Herkese selamlar. Bugün çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Özellikle Ford kullanan kişiler için mükemmel bir ürün. Bugün telefon tutucusuyla karşınızdayım. Bu tutucunun en büyük özelliği C D yuvasına giriyor olması. Neden özellikle Ford kullananlar için dedim? Buradayken tam arabanın kendi ekranına, yani multimedya ekranına denk geliyor. Böylece sanki arabanın kendi multimedya ekranıymış gibi duruyor. Bu çok güzel. Bununla beraber cama falan koymadığımız için bir kör noktada oluşturmuyor. Yuvada çok sağlam duruyor. Yani böyle buradan çıkması düşmesi çok zor bir ihtimal. Bir diğer önemli husus ise mıknatıs özelliği. Yani sağlam tutuyor mu? Ben şu an Mi on bir T takılı ama benim kendi telefonum Mi on bir Ultra şimdiye kadar hiç düşmedi. Yani o kadar çukura girdim çıktım. Hiçbir sorun yaşamadım. Hiçbir düşme falan olmadı. Gayet sağlam bir şekilde tutuyor. Bu konuda sıkıntı yok. Ford kullananlar çok iyi bilir. Buraya ızgaraya taktığımız zaman şu köşeye bir yere takmamız gerekiyor ki telefon tutucu sabit dursun. Yoksa buraya koyduğun zaman o oynuyor ve aynı zamanda şöyle çok altta kaldığı için iyi bir konumda durmuyordu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.